Farklı tip çekimlerde böyle çizgi şeklinde ışığa ihtiyaç duyuyordum. Ben de dedim ki neden şarjlı, hem de Type-C'den şarjlı olacak şekilde şarjlı bir çizgi ışık yapmayayım. Şöyle basit bir düğmesi var. Tip C'den şarj oluyor ve içinde lityum iyon pil var. Aynı zamanda on iki volt besleme istiyor ama biz bu on iki voltu çok böyle bir devre karmaşası olmadan elde ettik. Bakalım nasıl elde etmişiz.
Kullandığım şerit led soğutuculu, yani böyle alüminyum kaplamalı bir şerit led. Bu da uzun süre çalışmasını daha imkanlı kılıyor. Kullandığım devre ise asıl bu olayın güzel tarafı. Hem üzerinde bir lityum iyon pil şarj devresi var, hem de bu lityum pilden istediğim voltajı alabileceğim bir power up regülatör devre var üzerinde. Bu sayede istediğim gibi işte on bir buçuk on iki voltu ayarlayıp tek devre üzerinden alabiliyorum. Devreye önce kabloları ve tip C soketi lehimliyorum. Kendi üzerinde eski tip bu micro U S B dediğimiz soket var ama ben tabii ki de tip C'ye çevirmek istedim. Ee, bir anahtar lehimliyorum. Bir de ikili paralel pil yerleştiriyorum ki rahat rahat uzun uzun kullanayım. Hani pilim hemen bitecek gibi bir derdim olmasın. Ee, kasayı tabii ki üç D baskı şeklinde ürettim. Gayet şık, gayet tatlı oldu. Ee, hızlıca bir test ediyorum. Herhangi bir sorun var mı? İşte ışık çok ısınıyor mu vesaire diye. Ardından da bütün sistemi güzel, düzgün bir şekilde kasaya yerleştiriyorum. Ve gayet güzel, gayet verimli çalışıyor. Altında tabii ki bir de bir bölü dörtlük tripod bağlantısı var. Bu tripod bağlantısı sayesinde de istediğim yere, istediğim şekilde konumlandırabileceğim güzel bir ışık elde etmiş oluyorum. Ama bu devrede dediğim gibi benim için en özel olan nokta ilk defa kullandığım bu, e, lityum iyon, bu lityum iyon pilden istediğim voltajı alabilmemi sağlayan devre. Çoğu projede kendine yer bulabilecek çok güzel bir devre. Uzun zamandır böyle bir şey kullanmak, bulmak istiyordum. Maalesef yeni buldum. Muh-, muhtemelen yeni çıkmış bir devre ya da ben çok geç keşfettim. Ama olsun, ilerleyen projelerde kesinlikle kullanacağız. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. Şimdiden abone olup, yorum yapıp beğeni attığınız için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.